Değerli vatandaşlarımız, kıymetli hemşehrilerim, sevgili basın mensubu arkadaşlarımız, yağışlı bir gündeyiz. AKOM'da dün itibariyle bugünkü yağış tahminini aldıktan sonra sabahın erken saatlerinden itibaren yine arkadaşlarımız burada koordineli bir biçimde çalışmalarını sürdürmekte. Ne yazık ki iklim değişikliğinin etkin halini yazın ortasında bazen yağmurla ve değişen sıcaklıklarla yaşayabiliyoruz. Şu anda İstanbul'da beş bin sekiz yüz doksan personelimizle iki bin yüz otuz beş araçla ve iş makinası ekipmanlarla birlikte vatandaşımızın hizmetindeyiz. Bugün şunu söyleyebilirim. Çekmeköy'de doksan ile yüz kilo metrekareye, Sarıyer Maslak civarında seksen kilo metrekareye yağışla karşı karşıya kaldık. Tabii bu şunu ifade edebilirim. Aslında İstanbul'un genelinde kırk beş elli kiloyla yüz kilo arasında bir yağışı e, muhtelif bölgelerinde yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz. E, sabah erken saatlerde Sarıyer, Beykoz, Çatalca üzerinden bir geçiş yaptı. Daha sonra Marmara bölgesinden gelen yağışla birlikte Anadolu yakasında yoğun bir etki yarattı. E, şu anda ise hem e, buradan kayan yağış dalgası hem Marmara'dan gelen yağış dalgasıyla İstanbul'un batısından, daha doğrusu güneybatısından Beylikdüzü, Avcılar, Esenyurt hattına giriş yapan bir yağış aksı söz konusu. Bu esnada buradan ilgili bütün ilçelerle irtibat kurduğumuzu, özellikle bu son yağış dalgası ile ilgili de hem Esenyurt hem Beylikdüzü, Avcılar, Küçükçekmece, o bölgedeki Esenyurt, hatta Eyüp Sultan ve Başakşehir belediyelerine de bilgi aktararak şu anda yoğun bir biçimde sahadayız. Bölge bölge bazı anlık su birikintileri yollarda oluştu. Ama ben de yaklaşık bir saate aşkın süredir buradan takip ettiğim biçimiyle bir bölgeye müdahalemiz en fazla on dakika on beş dakikayı bulmadı ve yollardaki bu birikintileri giderdik. Şu anda akışkanlık olabildiğince makul seviyede İstanbul genelinde. Ama hani şunu söyleyebilirim, arkadaşlarımın bana verdiği bilgi doğrultusunda yağışın öğleden sonra saat ikiye üçe kadar devam edeceği yönünde. Dolayısıyla vatandaşlarımızın mecbur kalmadıkça araçlarıyla seyahat etmemelerini, dışarıya çıkmamalarını ben buradan istiyorum bütün hemşehrilerimizden. E, zira tedbirlerimiz olabildiğince yüksek seviyede. Boğaz hattında e, oldukça yüksek yağışlar, Marmara kıyılarından itibaren Boğaz hattında oldukça yoğun yağışlar aldık. Bu bazı yerlerde elli altmışın üzerine çıkan, e, kilonun üstüne çıkan yağışlar. E, dolayısıyla hani İstanbul'da genel anlamda e, bugüne kadar hep sıkıntı yarattığını e, manzara olarak gördüğümüz meydanlarımızda, e, bütün meydanları söyleyebilirim, E, ciddi bir sıkıntı yaşanmadı. Hatta hemen hemen hiç sıkıntı yaşanmadı e, diyebilirim. Bu e, Eminönü'nden Üsküdar'a, e, Maltepe Pendik'ten e, diğer bölgelerimize varıncaya kadar benzer e, sorunun yaşanmadığını e, net olarak ifade edebilirim. E, kaldı ki burada böyle mikro alanlarla ilgili de görüntüleri görüyoruz. Bazen bu e, Eminönü civarında, e, örneğin Kapalı Çarşı civarında olabiliyor veya Unkapanı'nda olabiliyor veya Mecidiyeköy noktasında ki az önce ekrandan Balta Limanı'nın e, sürecini analiz ediyoruz arkadaşlarla ki o bölgede de Balta Limanı Yaşam Vadisi ve e, özellikle dere ıslahı üzerindeki şantiyemizin de başladığını belirteyim. E, oralarda bazı sıkışıklıklar söz konusu ama su birikintileriyle ilgili süreçler ve sorunlar atlatıldı. E, sonuçta bugün gerçekten yağışın yoğun olduğu, normal mevsim normallerinin neredeyse dört katına çıktığı bölgelerde ve bu yağışlar böyle bazen otuz beş kırk kırk beş dakikada olabiliyor, yani bir anda. Bazı bölgelerde ise bir, bir buçuk saat civarında bir bu yağışa ulaşan rakamlar oluşabiliyor. Gerçekten iklim değişikliği artık hepimizin temel sorunu. İşte üç dört gün sonra da belki belki değil, meteorolojiden gelen bilgilere göre hafta sonunda otuz beş dereceye doğru çıkacak olan bir hava sıcaklığını konuşuyor olacağız ve bu konuda vatandaşlarımızı uyaracağız. Bu bağlamda e, istirhamımız net olarak şu: e, lütfen e, bu uyarılara dikkatli bir biçimde vatandaşlarımızın eşlik etmesi, bize yardımcı olmaları ki bu konuda gerçekten duyarlı bir hemşerimiz var, on altı milyon insanımız var. E, artı tabii ki iklim değişikliğiyle mücadelede el birliğiyle hareket etmemiz şart. E, günün özeti şu ana kadar bir yaralanma ya da bir vatandaşımızla ilgili Allah korusun bir kaza vesaire gibi bir ihbar almadık.
E, mikro ölçekli su baskınları ile ilgili de böyle çok yoğun bir e, yüz elli üçe oluş-, ulaşan ve e, telafi edilemez noktada olan bir sorun yaşamadık. Ama e, sıklıkla takip ediyorum. E, burada arkadaşlarımla beraber e, hem gelen ihbarları takip ediyoruz, hem bizi arayan e, yetkili arkadaşlarımız, muhtarlarımız, e, yine aynı zamanda e, bizim birçok arkadaşımız sahada, zabıtalarımız e, sahada, e, yani gelen ihbarlara da hızlıca müdahale e, ediliyor. E, çoğu da yollardaki e, göllenme dediğim gibi. E, tekrar vatandaşlarımıza işbirliği için teşekkür ediyorum. E, yağmur öğleden sonra ayrılana kadar da lütfen e, konumunuzu değiştirmemeye gayret ediniz. E, mecbur kalmadıkça trafiğe e, çıkmayınız. E, biz de tedbirlerimizi hızlıca alalım. Yine bu kadar yoğun yağışa rağmen gerçekten çok az sorunla süreci e, atlattığımızı, yönettiğimizi e, ifade edebilirim. Bütün emeği geçen yaklaşık altı bine yakın çalışanımıza e, yürekten teşekkür ediyorum. E, İstanbul'da hemşerilerime de e, geçmiş olsun diyor. Güzel bir gün, gün olmasını diliyorum.